Merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar. Robot yapacağız. Abi bebeği bebeği bunu yapacağız.
Ne yapacaksın Nehir?
Abi bebeği bebeği bunu yapacağız.
Baby yoga yapacağız. Başka araba yapacağız. Başka ne yapıyorsunuz?
Robot.
Robot yapıyorsunuz. Başka?
Yap.
Ne yapacaksınız?
Yap.
Hadi bakalım başlayın bakalım. Bir araba yapın bakalım. Hangi arkadaşlarımız da puan versin size.
Böyle mi?
Bilmem artık sen yapacaksın. Bakalım kiminki daha güzel olacak. Bir bakalım.
Robot.
Birbirinize karıştırmayın şeylerinizi, logolarınızı. Hadi. Burnun mu aktı? Sen burnunu silip gelebilirsin ama sen. Git burnunu sil. Gel.
Hayır sana. Sayayım.
Irmak önde gidiyor sanki. Sanki Irmak önde gidiyor.
Bana da.
Sen de yap bakalım hadi bak Irmak nasıl yapıyor. Sen de yap.
Bu ne?
Bilmiyorum artık, güzel bir tane araba yap bakalım. Ama bu tarafa koy, karışmasın şeyleriniz. Legolarınız. Bu tarafa koy Irmak. Irmak bu tarafa koy, karışmasın anneciğim sizinki.
Böyle be.
Yok yok. Irmak'a diyorum ben. Sen yap hadi, arabanı yap bakalım.
Elleri alsın.
Hı hı.
Bak önce gidiyor.
Irmak önce mi gidiyor? E, bilmiyorum. Sen de ya acele et o zaman. Bakalım ama kiminki güzel olacak.
Tüt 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 tüt. Yıkı yapmıyor. Hı hı. Hı hı. Irmak önce gidiyor. Kafası.
Irmak önde gidiyor da sen de yapıyorsun ama. Bakalım ama hanginizinki güzel olmuş diye arkadaşlar yorumlayacak, tamam mı?
Hı hı.
Bakalım kiminki güzel olmuş.
Ay.
İyice bastır çıkmasın kızım.
Baba yetiyor.
Bastırtıyor musun sen? Hmm. Ah, ah düşürdü. Ay düşürdü, kırıldı.
Ama ben
Hadi bakalım.
arkadaşlar biz logo yapıyoruz değil mi?
Evet.
Benimki az kaldı, aceletiyoruz.
Irmak yapsın.
Irmak, ay Irmak'ınki kocaman. Arkadaşlar şimdi bu Irmak'ın arabası. Bu da Nehir'in arabası. Sizce hangisi güzel olmuş? Yorumlara yazalım. Evet, şimdi onları bozuyoruz. Şimdi de adam yapıyoruz. Hadi bakalım. Ama bu kar- karıştırmayın, karıştırmayın. Hii, aa, karıştırırsan birbirinize karışır. Ah, karıştırmadan yapın. Bak o da senin oradan Irmak. Al onu da karıştırmayın.
Ben yapabiliyorum, bilmiyorum.
Ama ona yapmayacaksın. Şimdi adam yapacaksın. Adam, bunları alıyoruz.
Bilmiyorum.
Bunları vermiyoruz. Tamam mı? Bunlar, bunlar araba içinde. Tamam mı aşkım? Hadi şimdi bir tane de adam yapın bakalım.
Ben bilmiyorum.
Kim? Biliyorsun nasıl bir robot yap o zaman. Robot yapın.
Bilmiyorum ben.
Robot yapamıyor musun?
Bilmiyorum.
Ayaklarını yap ilk baş robotun. Sonra bacaklarını yap.
Bilmiyorum.
Bir yap, bir dene bakalım. Belki becerirsin. Ne yapalım o zaman? Ne, ne yapmayı biliyorsun?
Bilmiyorum ben.
Tamam, ne yapmayı biliyorsan onu yapalım o zaman. Ne yapmak istiyorsun? Ne yapalım?
Abi
He?
Abi bebeği.
Tamam, baby yoga'yı yapalım. Hadi yap bakalım baby yoga. Hadi baby yoga yapın bakalım.
Nasıl yapılıyor?
Bilmiyorum, sen yapacaksın.
Telefondan göster nasıl oluyor.
Telefondan gösteremem.
Kafasını yapıyor. Kafası güzel ama
Kafasını yapacaksın, kulaklarını yapacaksın.
kulakları nasıl oluyor?
Kulakları böyle uzun iki tane kulağı oluyor baby yoga'nın.
Bakayım.
Bak da gel. Ha, gördün mü nasılmış?
Ellerini de yapılıyor.
Elleri de var. Evet, ellerini de yapacaksın. Hadi yapın bakalım.
Elleri nasıl?
Hadi yapın bakalım kim daha güzel yapacak.
Kafası yapayım.
Kafasını yap, kulaklarını yap, ellerini yap.
Bu bebek geldi mi?
Evet, o baby yoga.
Yürüyemez.
Evet.
Yemiyor. Yapabilemiyor baby bu ya.
Yapamıyor musun? Ne yapalım o zaman aşkım? Ne yapabilirsin?
Hmm.
Ev yapabilir misin? Ev yap.
Bilmiyorum.
Ev yap.
Bilmiyorum. Peki bir şey biliyor.
Başka? Koltuk yapabilirsin. Ev yapabilirsin. Havuz yapabilirsin. Sen ne yapıyorsun Irmak?
Baby güçlüsün, güçlüsün.
Baby yoga'yı mı yapıyorsun? Ne?
Ha güçlüsün.
Ben güçlüyüm. Sen de güçlü. Sen de yapabilirsin.
Ben büyüyemedim asla.
Birazcık.
Birazcık daha büyüyünce mi yapabilirsin? Aa, hayır, emzik yok. Emziği çıkarır mısın? Emzik küçük kız bebekler hemen emziği ama. Bırak anneciğim emziği. Aferin benim kızım. Sen bebek misin yoksa?
Bebek.
Nehir bebek olmuş. Aa, Nehir bebek. Bebek olmuş Irmak Nehir bebek.
Ben bebek.
Nehir bebek olmuş.
Ben bebek değilim.
Sen kocaman kız oldun. Bir de hasta olduk kızlarımla. Grip olduk değil mi kızlarım?
Evet.
Beş dakika parka gittik. Parkta grip olduk geldik.
Bir yaptık.
Daha gitmeyeceğiz parka değil mi kışın?
Evet.
Bizim odamızda kaydırağımız var, taktıravallimiz var değil mi? Orada oynayacağız artık bu kış boyunca. Yaz, yaz olduk mu o zaman dışarı çıkıp gezebiliriz, oynayabiliriz.
Ama hastalandık birazcık.
Evet, hastalandık biz. Yapmayacak mısın Nehir sen? Sen oyuncaklarla o-, yapmayacak mısın bir şey? Yapmıyor musun? Tamam, yapmayalım o zaman. Sen bebek ol. Yat, sen yatağa yat, bebek ol sen. Irmak yapar.
O bebek.
Sen bebeksin.
Bebek, bu bebeğin oyuncakları.
Evet, bebeğin oyuncakları. Sen ne yapıyorsun Irmak? Yogayı mı yapıyorsun?
Baby dola.
Bebe yoga yapıyorsun.
Bu bebek bunu alamaz.
Olamaz mı öyle yoga? Nasıl olurmuş? <laughs>
Göstereceğim ben.
Ben biliyorum biliyorum, gel sen.
Ben de bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Ne yapalım o zaman?
Hayır, baby dola.
Videomuzu kapatalım o zaman. Bay bay yapalım arkadaşlarımıza.
Baby dola.
Tamam, bay, arkadaşlarımıza bay bay yapalım o zaman.
Bye bye.
Abone olmayı unutmayın.
Evet.
Yorumları yazmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar.
Bye.